Yıldırım Han'ın özü duydu bizi efendim. Buyurun hanım.
Hoş geldiniz sultanım.
Barışmak için görüştünüz mü? Yoksa hiç görüşmeden mi cenk ettiniz?
Fırsat bulup görüşemedim ve hiçbir sebep olmadan topraklarıma tecavüz eden biriyle nasıl görüşebilirim?
Ama müttefik Timur diyor ki çok uğraşmış, elçiler göndermiş.
Mektuplar da geldi, elçiler de gönderildi. E, fakat hepsi çok ağırdı, kabul edilesi gibi değildi, harp için bahane aktarırdı.
Mektup burada efendim. Dilerseniz bir bakalım mektuba.
Okuyalım lütfen.
Rum diyarında melik olan Yıldırım Beyazıt. Bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tabaamız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamızdan ülkeler tevarüs etmiş değiliz. Aklını başına topla ve Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerektir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının.
Bu mektup çok ağırdır. Görülüyor ki siz Yıldırım'a savaş için bahaneler aramışsınız. Bu kabul edilesi değil.
Evet, bizi idare etmek istiyorlardı.
Ben düşmanlarımı isterim. Kara Yusuf ile Celayiroğlu.
Ama bu ne demektir? Kara Yusuf ile Celayiroğlu bize sığınmışlardır. Biz onları verseydik bize ne derlerdi?
Sonra o adamlar Anadolu'ya tanıdık kaçtılar. Değdi mi o güzel sözler?
Mesele bunda değil. Kendi öz kararımızı başka bir hükümdarın emriyle değiştirseydik bize ne derlerdi?
Haklısın ama o adamlar Anadolu'ya zarar vereceğini anlamış.
Kara Yusuf ile Celayiroğlu'nu getirelim lütfen.
Anadolu'yu talan etmek son isteyeceğimiz şeydir. Bu topraklar bizim, zarar vermeyi neden isteyelim?
Bir insan yaşadığı yere zarar vermek niyetinde olabilir mi? Biz böyle bir şey hiç düşünmemişiz.
Neden Yıldırım Han'a sığındınız? Korktuğunuz neydi?
Timur bizden topraklarımızı istemişti.
Sizden de mi?
Tabii ki bizden de istedi ama vermemiz mümkün değildi.
Timur bu konuda ne der? Onlar bizim topraklarımıza saldırıyor. Yolumuza taş koyuyorlar.
Ben ki cesaretiyle nam salmış bir hükümdarım. Timur'un tehditlerine aldanıp da geri çekilmezdim. Zaten Anadolu'yu talan eden de biz değil, Timur'un ta kendisi.
Ama Timur Anadolu'yu sizin talan ettiğinizi, sizin zarar verdiğinizi söylüyor.
Bizim tek yaptığımız şey Timur'un karşısında durmaktı. Eğer Timur Anadolu'ya geldiğinde onu durdurmamış olsaydık büyük bir felakete yol alacaktı.
Celayiroğlu Ahmet, sizin Timur'la ne gibi bir sorununuz vardı?
Benim kimseyle bir sorunum yok idi. Timur benim topraklarıma saldırmaya başlayınca Yıldırım Han'a sığındım. Kendisi sağ olsun beni kabul etti.
Savaştan sonra Kara Yusuf ile sorun yaşamışsınız, doğru mu?
Doğru. Ankara Savaşı biten de bizi serbest bıraktılar. Ama otlak meselesinden anlaşamadık.
Sonra da Kara Yusuf sizi ve ailenizi öldürdü, öyle mi?
Evet, öyle.
Öyle olmasını isterdim.
Ama burada sorgulanması gereken savaş sırasında taraf değiştiren beyler de var.
Kara Tatar ve Germiyan Bey'i mi dersiniz? Onların da ifadesini başvuracağız.
Savaş veren Yıldırım Han tarafına geçmişiz. Doğru mu?
Doğrudur. Yıldırım Han tarafından Timur'a geçmişim.
Size bu konuda bir baskı yapılmış mıdır?
Asla. Bizim soyumuz e, Timur'dan gelir. Aslında bizim olayımız çok başka.
Sizi e, vergiden muaf tutmuştuk. Siz zaten Moğol istilasından kaçıp da buraya gelmiştiniz. Size top, topraklarımızdan yer verdik, yurt, yurt verdik. İyiliğe böyle mi teşekkür edilir?
Timur bize toprak sözü vermişti. Savaşı kazanırsak kendi beyliğimizi kurabilecektik.
Savaşta uyulması gereken kurallar vardır. Görüyorum ki siz bunlardan bihabersiniz.
Savaşta kurul- uyulacak kurallar elbette vardır. Ama her şeyden önce menfaatimize bakarız. Milliyet, adiyet her şeyden önce gelir. Kim başka bir hükümdarlığın esirliğinde yaşamak ister? Yıldırım'a sevgimiz, saygımız sonsuzdur. Ama bizim de bağımsızlık sevdamız vardır.
Başka hesaplaşmak istediğiniz biri var mıdır Yıldırım Han?
Ben her şeyi unutmuşum. Kin gütmek nedir bilmem. Bu yeterlidir.
Şahitlerin ifadesi Timur size esirinize çok kaba davranmış. Doğru mu?
Anlamadım, nasıl?
Yani Timur size saygısızlık etmiş.
Yok, katiyen hayır.
Savaş bittiğinde siz Timur'la nerede görüştünüz?
İlk defa otağımda görüştük. Oğluyla şahmat oynuyordu. Ayağa kalktı, el, ellerimin ve ayaklarımın çözülmesini emretti.
Ellerinizi bağlamışlar mıydı?
Evet, bağlamışlar.
Müttefik Timur'un emriyle mi?
Timur'un böyle bir şeyden haberi yoktu.
Benim böyle bir şeyden haberim yoktu. Ben Yıldırım Han'ı hep hürmet beslemişim.
İddialar var ki Timur size hakaret etmiş.
Hayır, ben hakikati söylerim. Bize misafir gibi davrandı.
Elbette misafirimiz.
Otağa girdiğimde Timur şahmatı bıraktı. Ayağa kalktı, yanına oturtturdu. Hoş sözler söyledi. Az kalsa özür isteyecekti. Çadırının yanına bir tane daha çadır kurdurtturdu. Ve benim ailemin şerefine dokunmayacağını emretti.
Sözünü tuttu mu?
Evet, söz verdiği gibi dokunamadı aileme.
Sonra Timur'la görüştünüz mü? Görüşünce nelerden bahsettiniz?
Esasen dövüşlerden. Bir defa itiraf etti ki bir Türk devletini mağlup ettiği için pişmanlık duyuyordu.
Söyledikleri samimi miydi?
Samimiydi. Ben öldüğümde de çok üzgündü. Destina'ya başsağlığı dilerken de üzgündü. Ben bunu ruhumla duydum.
Timur doğru söyler. Yıldırım Han önünde kendisi üzgün müydü?
Evet, Timur çok üzgündü. Ben bile şaşırmıştım.
Size karşı kaba bir hareket oldu mu?
Asla, bize hep iyi davrandı. Siz benim misafirimsiniz derdi. Sultanımız vefat ettiğinde dünyamız karardı. Zaten çok da üzgündük. Timur bizi öldürür zannetmiştik ama o hep bize iyi davrandı.
Demek söylenenler yalan. Timur size iyi davrandı.
Asla hakarete varacak tek bir kelimesi, bakışı dahi olmadı.
Söylenenlere göre Timur sizi demir kafese kapatıp dünyayı gezdirmek istemiş.
Hayır, yalandır. Beni neden demir kafese koymak, koymak istesin ki?
Ne demir kafesi? Kim nasıl böyle bir yalan söyleyebilir? Aklım almıyor.
Ben demiyorum ama sizi demir kafeste gören tarihçiler var. Onlar söylüyor.
Yalan yalandır. Yalancı tarihçilerin uydurmasıdır. Çadırımın etrafında bazı tedbirler aldım ama demir kafes olayı yalandır.
Çadırınızın etrafında ne gibi tedbirler alındı?
Bunu yapmak zorundayım. Misafirim de olsa yapmalıyım.
Çadırımın etrafında gözetmenler vardı.
Siz itiraz etmediniz mi bu duruma?
Onlar beni rahatsız etseler de bir şey demedim. Ben de olsam ben de aynısını yapardım.
Gönül isterdi ki ayrı düşmeyeydik. İki Türk devleti olarak bir olaydık. Yaptıkların için affeyle beni.
Gidebilirsiniz.
Timur'u, Yıldırım Beyazıt'ı gördük. Yarım kalmış bir davaları vardı. Eteklerdeki taşlar döküldü, gözlerden yaşlar süzüldü. Herkes pişmanlıklarını, keşkelerini dile getirdi. Umarız ki hepimiz için ders olsun bu. Savaşmanın, kinin, düşmanlığın, nefretin kimseye faydası yoktur. Zira bu dünyada savaştan çok bakılacak güzellikler çoktur. Yunus Emre'nin de dediği gibi sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz.
Sevelim, sevelim, bu dünya kimseye kalmaz.